Alo.
Alo, iyi akşamlar.
Bak enerji verdi gençlik.
İyi akşamlar.
Nasılsın Duygu, iyi misin?
İyi abicim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar Duygu.
Canlı yayındayız. Uras Ege kardeşimiz için bir yardım kampanyası düzenledik. Bu kampanyada sizlerin de çorbada tuzu bulunsun istedik.
Evet. Hı hı.
Ama tabii biliyorsun senin de etrafın çok geniş, Onur'un da etrafı çok geniş.
Hı hı.
Onlara da WhatsApp gruplarıyla ve sözlü de olsa ulaşmanı istiyoruz.
Hı hı.
Siz de biliyorsunuz ki bu tür kardeşlerimize her zaman destek olmak lazım. Onun için sizlerden ricamız ne kadar kişiye ulaşırsak o kadar iyi. Küçük büyük demeden Caner abini de çok iyi tanıyorsun.
Evet.
Onunla beraber
Evet. Çok da selamlarımı iletiyorum.
Sağ ol Duygucuğum, çok teşekkür ederim. Şimdi senin
Programı başından beri izliyorum. Çok güzelsiniz.
o ne mutlu. Çok sağ ol, çok sağ ol.
sağ ol, o senin tatlı kalbin, güzel gören kalbin, kalp gözüyle gören bir evlatsın sen. Çok da sevdiğimiz, gerçekten böyle içi böyle kıpır kıpır iyilik dolu bir kızcağızımızsın.
Teşekkür ederim.
Seni yetiştiren anneye, babaya çok teşekkür ediyorum kuzum.
Annen Neşe ablamıza da çok şifalar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz programı sunarken ben bir yandan da çalıştım derslerime.
Oh ne güzel.
Şimdi bunu da buradan söylemek istiyorum. 24 Kasım Öğretmenler Günü için Donanma İlköğretim Okulu 2A sınıfı adına öğretmenimize hediye yapmak yerine Uras Ege için bir yardım yapmaya karar verdik.
Oh ne güzel.
Sınıf grubumuzda da kararlaştırıldı.
Harika.
Oh oh oh.
Bu tabii ki bir ilk.
Ne güzel.
Bundan sonra da birçok yere de aynı bu şekilde elimizden geldiğince ileteceğiz.
Çok iyi, çok iyi. Çok teşekkür ederim.
Başlangıcı yapmış Duygu zaten.
Aynen.
Bizi de beklememiş yani kız.
Bak kendi kendilerine bir proje öğretmişler bile.
Abi öyle işte. Bizim düşünemediklerimiz var.
Çok sağ ol Duygu. Çok teşekkür ediyoruz abicim.
Rica ederim. Rica ederim.
Evdekilere de çok çok selam.
Baş üstüne.
Sen ne yapacağını zaten biliyorsun. Görüşmek üzere.
Evet, iyi akşamlar.
Elinden geleni ardına koyma kuzum.
<laughs> Emin olabilirsin abicim, merak etme.
İyi
İyi
Görüşmek
akşamlar.
akşamlar.
Seni seviyoruz gençlik.
üzere. İyi akşamlar. Sağ ol, sağ ol.